Çok yanlış yapılabilen bir hareket var bugün. Şınav pozisyondayken elleri omuzlarımıza dokundurma hareketi. Genel olarak kor bölgesi ve karnımızın yan kısımları için yaptığımız bir hareket. Bunu yaparken genelde vücut sağa ve sola yatma durumlarına girebiliyor. Bunun önüne nasıl geçeriz? Nasıl bunu daha az yanlış yapabiliriz? Onları göstereceğim. Şimdi ilk başta yapılabilen yanlışı göstereyim size. Birincisi belimizin çok içeride olması, hareket yaparken kapalı olması gerekiyor. Bu şekilde değil, şu şekilde durmamız gerekiyor. İkincisi ise omzumuza değerken ayakların dönmesi, kalçanın yana doğru dönmesidir. Bunu çok abartarak gösterdim tabii. Yani ister istemez şöyle bir hale girebiliyoruz. Bu da bizim karın bölgemizin boşlanmasına sebep oluyor. Yapılması gereken pelvisimiz kapalı bir şekilde omzuna dokundun ve bırakıyorsun. Kapalısın, omzuna dokun, bıraktın. Vücudunu olabildiğince daha az yanlara doğru yatırmaya çalışacağız. Bunun başlangıcında belimizin konumunu, belimiz dışarıda bu şekilde değil, içeri doğru kapalı, sanki kalçamızın arasında bir top varmış ve onu sıkıştırıyormuşuz gibi yapacağız. Kapattıktan sonra yerdeki yatay pozisyondaki duruşumuz da bu yönde olmalı aynı şekilde. Tekrardan gösterelim. Aldık pozisyonumuzu. Belimiz dışarıda değil, kapalı bir pozisyonda. Yaparken bu şekilde yanlara doğru yatmadan yapacağız. Tekrar gösteriyoruz doğrusunu. Belimizi kapattık. Sanki kalçamızın arasında top var ve onu sıkıyormuşuz gibi. Ve dokundum. Dokunuyorum. Bakın vücudum sıkılı. Bu. Herhangi bir yana devrilme söz konusu değil. Görüşmek üzere.